Merhaba dostlar. Bugün sukulent isimleri serisinden Graptoveria paraguayense. Hepimizin bildiği bir tür. Aslında belki de birçoğumuzun ilk sukulenti. Benim de öyle. İlk sukulentim, hani ilk aşkım aslında. Çok zahmetsiz, çok kolay, çok narin, çok hoş bir tür gerçekten. Hiç nazlı değil. Böyle duruşu bile o kadar asil ki. Her mevsim sanki farklı bir renge bürünüyor. Şu anda kışa girmek üzereyiz. Aslında girdik ama havalar henüz çok serinlemedi. Böyle bir pembeleşmeye, lila, lila tonları almaya başladı. Böyle daha mavimsi tonlarda alıyor, pembe tonlarda alıyor. Aslında mevsime göre sürekli bir renk değişimi yaşıyor. Özellikle havalar çok soğuduğunda, gerçekten çok ayazda, rüzgarda tamamen pembe oluyor ve küçük küçük çiller çıkıyor. Hatta başladı. Böyle minik minik kenarlarında böyle çil oluyor ve çok sevimli oluyor. Fakat güneş görmezse, rüzgar görmezse e, formu bozuk olur. Rengi de bu kadar güzel olmaz. Böyle gül şeklinde olmaz. O yüzden dış mekan bitkisidir. Karasal iklimlerde bile kar altında e, büyüten arkadaşlar biliyorum. Yani çok dayanıklı bir tür. Hiç korkmayın, üşümez. Özellikle kış dönemi daha iyi büyüdüğünü gözlemledim. Daha güzel bebek yaptığını, daha çok üretime müsait olduğunu gözlemledim. Genelde de o yüzden sonbaharda yaprakları ya da kış dönemi yaprakları almaya başlıyorum. Tepe çeliği keserek de çok kolay üretiliyor. Yaprak kopararak da zaten her yaprak bebek veriyor. Hiçbir şekilde hani e, yer, ortam, toprak seçmiyor. Bahçe toprağında bile çok kaliteli büyüyebiliyor. Bakın bir teneke içerisinde. Terasta duvarda asılıydı. Video çekmek için buraya aldım. Bu tenekeyi ben yapmıştım böyle. Tenekenin içinde bile böyle minik minik yapraklar atmıştım. E, çok mutlu büyüyor. Ama böyle saksılar dolusu oluyor. Zaman içerisinde çok çabuk çoğalıyor. Hepimizin bahçesinde, balkonunda mutlaka olan bir tür. Bence olmalı da. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar bu sukulentimizle, graptomuzla başlarlarsa hiç üzüntü yaşamazlar. Hiç üzmez, çok vefalı. Yaprakları da kopardığımızda bakın birkaç gün oldu. Hemen dipten böyle kızarmalar başlamış. Dipte kızarma başladıysa zaten kök ya da bebek gelecek demektir. Bunlar tahmini böyle on günlük bile değil. Kökleri çok güzel. Bebişler çok güzel, pembe pembe.
Tüm gün güneşte duruyorlar benim hepsi. Çünkü güneşi çok seven bir tür. Eğer güneşi yeterli gelmezse bebekler böyle tombik tombik olmuyor maalesef. Uzun, boyuna uzun bebekler oluyor. O da şekilsiz oluyor ve sağlıksız büyüyor. Ama bu şekilde güneş alırsa, benim biliyorsunuz açık terasta zaten yavrularımda, tüm sukulentlerimde. Bu şekilde formu çok güzel oluyor ve çok sağlıklı büyüyorlar. Hala anne yaprak onları besliyor ama kökle de toprağa tutunup oradan da beslenmeye devam ediyorlar. Sizin için toprağın üzerinden aldım. Kökler yeni yeni gelişiyor, göstermek istedim. Ve anne yaprağı attıktan sonra, kuruduktan sonra böyle minik minik bebekler oluyor. Bu bebek bir aylık civarıdır. Sanırım en hızlı büyüyen türdür bu. Hani benim çok fazla sukulentim var ve en hızlı büyüyen tür olduğunu düşünüyorum. Hep öyle gözlemledim. Üretimi kolay, bakımı kolay. Tek isteği rüzgar, soğuk, buz gibi hava, esinti ve güneş. Başka hiçbir şey istemiyor bizden.